Ben Profesör Doktor Koray Topgül, genel cerrahi uzmanıyım. Özellikle onkolojik cerrahi ile ilgilenmekteyim. Bu haftada kanser farkındalık haftası, farkındalık programlarının ne kadar iyi işlediğini meme kanseri farkındalık programlarıyla gördük.
Bugün dünyada en sık ölüm nedenlerinden biri kanserler. Kalp damar hastalıkları birlikte aşağı yukarı eşit gidiyorlar. Dolayısıyla hepimiz için ciddi bir sorun. Ama geldiğimiz noktada da aslında oldukça ilerleme kaydettik. Kanser deyince hepimiz tabii korkuyoruz. Ama aslında bilirsek, bilinçlenirsek bu korkunun ne kadar daha az şiddetli olduğunu görmüş olacağız. Kadın erkek cinsiyetini ele aldığımızda kadınlarda daha sık meme kanserleri, jinekolojik kanserler, kolon kanserlerini ön planda görürken erkeklerde biraz daha prostat kanseri, akciğer kanseri ve kolon kanserini görüyoruz. Dolayısıyla en sık gördüğümüz bu kanserlerle ilgili de hem tedavi seçeneklerimiz çok gelişti hem de artık bunlarla ilgili tarama programları uygulanıyor. Geldiğimiz bu noktada bu testlerin, bu farkındalığın artmasıyla birlikte kanserleri çok erken evrede yakalayabiliyoruz. Bu erken evrede yakalamak bizim için çok önemli. Çünkü tedavi seçeneklerimiz ve tedavideki şiddet azalmış oluyor hasta için. Korkmayalım ama farkında olalım. Özellikle en önemli şeylerden biri şikayetleri ertelememek. Kendi vücudunuzda fark ettiğiniz daha önce olmayan herhangi bir şişlik veya herhangi bir şikayetle mutlaka sağlık merkezlerine, hekimlere müracaat etmek çok önemli. Her zamanki slogan kanserden korkma, geç kalmaktan kork. Bu önemli bir slogan bence. Dediğim gibi ertelememek, kontrollerimize zamanında gitmek çok önemli. Ailemizde özellikle erken yaşta, 50 yaş altında kolon kanseri, meme kanseri gibi kanserler varsa bu aile üyelerinin de daha erken yaşlarda kendilerinin de genetik risk altında oldukları için gerekli kontrolleri yapmalarını öneriyoruz.
Kanser bugünkü teknolojiyle artık korkulması gereken bir hastalık değil, erken teşhisle ve yapılan yardımlarla, bu hekimlerimizin desteğiyle alt edilebilecek bir rahatsızlık. Buna inanıyoruz. Bunun için de herkesin duyarlı olmasını, sürekli tetkiklerde bulunulmasını bekliyoruz. Bugün Klasik Otomobil Kulübü'nün de desteğiyle Medicana Hastanelerinin bir farkındalık etkinliğine katılmış olduk. Kanserden korkmuyoruz dedik. 25 araç kadar üyelerimizin desteğiyle bir konvoy gerçekleştirdik. Bu konudan rahatsızlık duyan herkese şifalar diliyorum. Ve herkesin erkenden teşhis ve tanı için kendisini tekrardan bir gözden geçirmesini istiyorum.
Evet, kanser haftasına biz de Klasik Otomobil Kulübü olarak katkıda bulunmak istedik. Hepimiz için sağlık çok önemli ve sağlıkta da ne kadar duyarlı olduğumuzu göstermek istedik. O yüzden pembe gözlüklerimizi taktık. Klasik otomobillerimize bindik ve yola çıktık. Kanserden korkmuyoruz diyerek yola çıktık. Hepimize, herkese, bütün topluma sağlık diliyoruz. Dolayısıyla biz de Klasik Otomobil Kulübü olarak burada yer almaktan çok mutluyuz.